Çok dolayısıyla bu aşıklık geleneğine işte orada, tarlada, tapanda okuduğum aşık cönklerinin filan da çok etkisi oldu. Bu saz filan çalma işi de ta ortaokulda zaten. Ortaokulda ben bir hastalandım. Siz de bilirsiniz böyle okullarda tarama yaparlardı. Dispanserlerde öğrencileri. Tüberküloz çıktı bende, yani verem hastalığı çıktı. İstanbul'da Validebağ Sanatoryumunda yattım. Bir seneyi geçkin yattım orada. Orada sazı tanıdık. Radyolardan sesini duyduğumuz sazı orada tanıdık. İşte orada alıştık. Biraz da tarlada, tapanda o aşıklık geleneği olmamakla beraber mani geleneği vardır bizim oralarda.
Evet.
Onu iyi yapan birisiydik. Öyle bir ozanlığa oralarda başladık.
Aslında Karadeniz'de ozanlık geleneği yok değil mi? Mesela Sivas'ta daha çok olur, Doğu'da olur.
Tabii Kars, Erzurum, Karadeniz'de Artvin yöresinde.
Ama böyle Karadeniz'den var mı başka ozan?
Artvin'i şimdi Karadeniz'in dışına itmeyelim. Artvin işte Yusufeli Huzuri efendim. Benim ustam mesela. Usta çırak geleneğini fazla sürdürmedim ama ustam Efkari Baba'ydı. Ardanuşlu Efkari, Yolüstü köyünden Ardanuş'un. Onu öğretmen okulunda tanıdım ama. Böyle bir 10-15 günde onun o benim misafirim oldu, geldi. Ben de onun köyüne kadar gittim. Yalnızdı. Öyle bir şeyimiz oldu. Ondan sonra işte efendim bu aşıklık geleneği biraz da Allah'ın verdiği kabiliyet ne oldu? Okuldaki nazari bilgilerle beslenince adımız Ozan Arif oluverdi. Ozan ismini bana ilk önce Namık Kemal Ortaokulu'nda öğretmenim, tarih öğretmenim Kemal Giritli Bey. Benim bugünkü dünyaya bakış açımda çok emeği olan birisidir. Kendisini burada yad etmek istiyorum. Allah uzun ömür versin, yaşıyor hala. Dolayısıyla böyle bir serüvenin içerisine düştük. Şimdi şeye gelelim. 80 ihtilali. O 79'da gittim, geri döndüm. 80'de gezerken ihtilal oldu. Pasaportum var elimde.
Ozan Arif diye de aranıyoruz. Gerçi
Niye aranıyordunuz?
niye yani bir niye diye bir şey yok. Ülkücüyseniz aranıyorsunuz Hulki Bey. Kim bir azıcık isminiz ilerideyse böyle şunun şusu var, bunun busu var diye bir şey yoktur. Benim kriminal herhangi bir olayla hiçbir şeyim yoktur. Sadece 80 öncesi işte yine böyle yaptığım gecelerde söylediklerimden dolayı mahkemelerim vardı.
Yani hakaret davası mı yoksa böyle tabancalı, silahlı 12 Eylül öncesi o ortama karışmış kriminal bir şey yok dediniz.
Hayır, öyle o tür bir şey yoktur.
Yani suç yok ama yani o tür suç yok ama hakaret de tabii bir suç kapsamına giriyor.
Yok. Yoktur ama mahkemelerim vardı. Ne vardı mesela efendim? O zaman 19 Mayıs hareketleri mesela. Ben öğretmenim. O kılık kıyafet şimdi alıştık yani bağışıklık kazandık da o zaman çok böyle işte çıkıp gece tabii eleştiriyordum.
Onları eleştiriyordunuz mesela. Yani sazınızla, sözünüzle yaptıklarınız konusunda davalar vardı.
Evet.
Yani silahlı eylem yoktu diyorsunuz.
Hayır, hayır. Kesinlikle yoktu. Onlardan da bütün temize çıkıp pasaportu öyle almıştım. Pasaportu başka türlü alamazsınız.
Yani şimdi ona düşünce suçlusu deniyor.
Hiçbir mahkemem yoktu benim. Evet, artık düşünce suçlu <laughs> doğru. Hiçbir şeyim yoktu. Ben pasaportumu aldım, 79'da gittim. Geldim. Türkiye'yi dolanırken işte Çan'da ihtilal oldu. Elimde pasaportum var. Vize yok o zaman. Vize olsa bile elimde Bescheinigung oturum dedikleri Almanların, gittim ya orada bir öyle bir oturum da vardı. Ozan Arif de aranıyoruz. Ama pasaportta Arif Şirin yazılı. Kapıda evet, evet Arif Şirin yazılı.
Soyadınız Şirin çünkü sizin.
Yani öyle bir şansım vardı. Yurt dışına o şekilde çıkabildik. Ha niye çıktık? Biz de diğer arkadaşlarımız gibi bunların oturduk o. Ben 24 Eylül'de çıkabildim. 24 Eylül'e kadar gerek Ankara'da yan yana geldiğimiz arkadaşlarla değerlendirme yaptık. Yani diğer arkadaşlarımızla beraber ya içeri girip aynı çileye düçar olup onlarla beraber aynı çileyi çekerdik. Çok da uzamazdı ama çektiğinizde yeterdi. Fakat bulunduğum durum nedeniyle ya öyle olacaktı ya da dışarı çıkıp bu uğradığımız haksızlığı anlatmamız lazımdı.
Çok önemli bir şey söylediniz. Bu sizin davanızda çok ciddi eleştirilen ya da başka görüşe sahip insanlar tarafından da eleştirilen bir durum. Yani sizin dava arkadaşlarınız, ülküdaşlarınızın bir kısmı, önemli bir kısmı tıpkı solcular, devrimciler gibi 12 Eylül ihtilalinde hapishanelere düştüler.
Evet.
Bir kısmı düşmedi, yurt dışına kaçtı. Cem Karaca'ya da aynı eleştiri getirilmişti izleyiciler tarafından. Sen kaçtın dedi sol görüşlü bir izleyici Cem Karaca'ya. Şimdi siz de diyorsunuz ki ben ya içeri girecektim ya dışarıda davamı sürdürecektim. Dışarıya gitmeniz kaçmak olarak nitelendirildi mi ülküdaşlarınız tarafından?
Hayır, ben öyle bir nitelendirmeyle,
Yani sazıyla yüzünüze karşı demediler ama arkanızdan yazıldı, çizildi bir şey yok mu?
hayır, hiçbir şey, öyle bir şey. Ben sadece bugünlerde işte bazı tenakuzlar yaşıyoruz.
Bugünler ayrı, bugünlere geleceğiz ama o dönemde ya Ozan Arif, biz onu yürekli bir insan olarak bilirdik.
Onlara ayrı geleceğiz.
Sazıyla sözüyle neler söylüyordu, bizi coşturuyordu. Coşturmak bir anlamda ne demek? Sizi dinleyenleri harekete geçirmek demek. Bizi harekete geçirdi, öne attı, kendisi arkadan Almanya'ya kaçtı diye eleştiri hiç gelmedi mi size?
Hayır, hiç böyle bir eleştiriyle karşı karşıya.
Yani bunu bir kaçış olarak yorumlamadı kimse.
Kesinlikle hiç kimse yorumlamadı. Sebebine gelince ben çok rahat gelirdim. Bir iki ay şey yapabilirdim. Yani benim 180-190 sene ceza istendi hakkımda. Bunların hepsi 12 Eylül'ün hemen akabinde 12 Eylül'e karşı gösterdiğim direncin eseri cezalardı.
Ama idam cezasıyla da yargılanan ülküdaşlarınız vardı.
Tabii vardı. Tabii vardı. Yani idam cezasıyla yargılanan değil, idam oldu çoğu. Yani birçoğu Allah rahmet etsin. Yani idam olanlar var. İçeride inim inim inleyenler var. Çeşitli böyle buralarda belki yani zaman zaman destanlarımda bunu C5 diye bir destanım vardır. Orada siyah sayfalarla yani o işkence raporlarını alarak ben onları yazdım.
Ama gelen bir soruda adını vermeyen bir izleyicimiz demiş ki Ozan Arif'in C5 diye bir
Evet.
parçası var, şiiri var. Ama kendisi bunu nereden bilerek yazdı? Ülküdaşlarına yapılan işkenceyi duyduğu, anladığı için mi yazdı? Çünkü kendisi siz hapse girmediniz.
Hayır.
Ha. Ama o dönemdeki hapishanelerdeki işkenceleri,
Onu arz ediyorum.
yani duyduğunuz arkadaş,
Tabii duyduğum, elimize gelen işkence raporları çeşitli yollardan
yani siz yaşamadınız ama yaşayanların anlattıkları ya da yazılı raporlarına dayanarak o şiiri yazdınız.
tabii aynen. Aynen dediğiniz gibi. Evet.
İzleyicilerin bir kısmı soruyordu. Onun yanıtını da almış oldular böylece.
Şimdi bu durumu yani ortada orada biz tek ayakta kalan müessese o tarihte de artık oturmuştu. Türk Federasyon diye Avrupa'daki işçilerimizin kurduğu teşkilatların birlikteliğiyle kurulmuş Türk Federasyon diye bir teşkilatımız vardı. Hala da var. Ayakta kalan ülkücü hareketin tek müessesesi. Burada bütün yerle yeksan olmuş. Tankların altında kalmış. Orada O zaman görev yapan arkadaşlarımızla oturduk, karar verdik, kader birliği yaptık ve bu uğradığımız haksızlığı en azından buradan ağrı cümle cihana duyuralım diye, evet, böyle bir kader birliği yaptık.
Dediniz.
Ondan sonra yazdıklarımız, çizdiklerimiz, benim şu gördüğünüz belki elinizdeki o kitap tek tek böyle aynen köyde destan şey satarlar ya, böyle bir böyle destan şeklinde kağıtlara yapar, bağıra bağıra.
Bir devrin destanı. Bağıra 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 destan satar.
Onun gibi yazardım böyle renkli kağıtlara, bildiri gibi dağıtılırdı. Onun arkasına mektup yazanlar, anasına gönderenler Anadolu'nun her tarafına o kağıt şeklinde gönderirdik.
Aslında destan değil, bildiri haline dönüşmüş onlar.
Evet, bildiri haline dönüşmüştü. Bunun yakalananlar, hatta bundan dolayı işte annesine babasına gönderirken bundan dolayı sıkıntıya girenler, mahkemelik olan arkadaşlarımız var Avrupa'da. Pasaportlarına el konulan insanlar var. Şimdi demek istediğim, yani benim 12 Eylül olduğu an ülkücü diye işte bütün bizim en başımızdan en sokaktaki gencimize kadar her şeyimizi toparladılar. Yani 12 Eylül'ün dışarıda bıraktığı bir şey kalmadı ülkücü harekette. Bunu aynısını belki sol başka türlü değerlendirir ama onların her şeyine dokundular mı?
Dokundular.
Her şeyine yani
Dokundular. Şimdi Cem Karaca demişti ki, biz bu davayı kaybettik.
evet.
12 Eylül'ü anlatırken biraz hızlı girdik konuya. Sizin yaşamınızdan başladık ama yaşamınızda yurt dışının çok önemli yeri olduğu için, 12 Eylül'ün de çok önemli yeri olduğu için onu konuşmaya başladık. Büyük bir senaryonun biz küçük piyonları olduğumuzu sonradan anladık dedi Cem Karaca. Sol adına bunu söyledi. O da devrimciydi. Sizin yaptığınızı o sol kesimde yapıyordu.
Evet.
Düştük mapus damlarına diyordu, değil mi? Çok önemli parçaları vardı.
Evet.
Aydos diye parçaları vardı.
Tabii tabii.
Ve bizim programımızda demişti ki biz bu davayı kaybettik dedi. Sol olarak. Şimdi siz 12 Eylül'den bu yana 14 yıl geçmiş. 2 hafta sonra 14. yıl dönümü. Kimler kutlayacak, kutlayanlar olacak mı bilmiyorum ama siz de ülkücü kesimden, ülkücü gözüyle yaklaşımına baktığınız zaman nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de bu davayı kaybettiniz mi?
Hayır. Yani burada nedir maksat bu sualde? Bu davayı kaybettik derken rahmetli Cem Karaca hangi düşüncelerle bunu söyledi? Ama en ufak bir müşteki, yani 12 Eylül öncesi verilen, tabii ki Allah o günlere daha geri döndürmesin.
Amin.
Memleket evlatları heba oldu, zayi oldu. Yani bunu ben de söylüyorum. Ancak verdiğimiz mücadelenin şanlı bir mücadele olduğuna o zaman da inanmıştım. Bugün de aynı inancın içerisindeyim. Ama burada birileri bir şeylerle oynadılarsa tabii ki
Sizce oynadılar mı? Yani yurt dışındaki güçler, yurt içindeki güçler, herhangi birisi, birileri.
tabii oynadılar. En azından 12 Eylül'ü yapanlar oynadı bana göre. Yani 11 Eylül'de akan kan 12 Eylül'de şak diye duruyorsa niye 1 Ocak'ta durmamış?
O zaman aynı görüşe geliyor musunuz? Solla, devrimcilerle aynı görüşe geliyor musunuz? Büyük bir senaryonun küçük piyonları olmuşuz biz. Sonradan fark ettik sözüne.
O açıdan bakarsanız öyle görünüyor. Eğer oradan bakarsanız, ama ben onu kabullenemiyorum. Yani evet, evet.
Kabullenememek ayrı ama durum tespiti farklı.
Ben onu kabullenemiyorum. Çünkü dünkü hizmetimizi de, dünkü sevdamızı da böyle kendime göre tahlil ediyorum. İbadet huşu içerisinde yaptık. Bugün de aynı kanaatteyim.
Ama şimdi bak,
Çünkü şey yoktur. Ama 12 Eylül'den sonra biz şimdi Hulki Bey yan yana geldik. Kimle geldik? Mesela ben...
bugün ayrı konuşacağız. Bugün ayrı konuşacağız. Cem Karaca da demişti ki, hatırlıyorum, onu kitaplaştırdığımız için gelmeden çalıştım, baktım ne demişti Cem Karaca o programda diye. 95 yılında yapmıştık o programı.
Evet.
Ben o tarihte Namık Kemal Zeybek'le karşı karşıya gelsem demişti Cem Karaca, hangimiz önce silahını çekerse vururdu. Ama daha sonra biz Namık Kemal Zeybek'le bir araya geldik. Ortak projeler yapmaya çalıştık dedi. Ve şimdi sizin söylediğiniz gibi devir değişti. Sonradan işte dost olundu. Aynı meclislerde bulunuldu dendi. Ama biz ihtilal öncesini konuşuyoruz şimdi. 12 Eylül'den önce 11 Eylül'e kadar olan dönemi.
Evet. Tamam.
Bugün baktığımız zaman, 14 yıl sonra baktığımız zaman siz diyorsunuz ki şanlı bir mücadele verdik.
Evet.
Devrimci kesim de aynı şeyi söylüyordu. Onlar da diyordu ki bağımsız Türkiye. Bakın bugün de bağımsız Türkiye diyenler kimler? Siz, eski solcular ve bugün onların hepsinin birleştiği ulusal güçler, Kuvayi Milliyeciler denen grup, hepsi Amerikan emperyalizmine, sömürgeciliğine karşı, Avrupa Birliği'nin bize dayattığı ulusal çıkarlarımıza aykırı dayatmalara karşı, dünyadaki çeşitli sömürgesel işgallere karşı siz de isyan ediyorsunuz. Sol kesim de bugün isyan ediyor. Aslında sol sağ diye de pek var mı bugün bilmiyorum ama hepsi ortak noktada birleşti. Şimdi o zaman 11 Eylül'e kadarki dönemde günde 25-30 kişinin öldüğü tarihler yaşandı değil mi? Günde karşılıklı olarak toplam.
Evet, evet. Evet.
Böyle bir dönemde, uzun süren bir dönemde, üstelik daha önce de muhtıralar verilmiş, çeşitli müdahaleler olmasına rağmen düzelmemiş bu gidişat.